Aa, yemezler.
Aa, lan iki tane daha vurabilsem öldün ha.
Yemezler. Biliyorum. O yüzden direkt flash koydum zaten. Senin atacağını da biliyordum. Bas rastgele ya.
Bastım.
Oh. Bunu da vermezsin ya. Ciddi diyorum, bunu da vermezsin ya.
Ne verdi?
Sürpriz olsun kardeşim. Sana ne verdi?
Valla bastım kanka rastgele, bana güzel bir şey verdi. Valla bastım kanka rastgele bana.
Yemin et.
Yemin ederim. Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları? Selam arkadaşlar, ben karşınızda Alihan ve bugün gene bir VS videosuyla karşınızdayım. İntikamımı almaya geldim. O gün beni 3-2 miydi kanka? Kaç kaçtı?
3-2 herhalde.
Aynen 3-2.
En son işte çevirdim biraz falan, topladın öyle.
Tabii başta bana kötü, sonra sana kötü hero gelince, bir de mainler olunca biz yendik kardeşim.
Tabii.
<laughs> İntikamımı almaya geldim. 3-2 yenilmiştim. Şimdi part 2'ye geçtik. Ve arkadaşlar biz hazır bunun part 2'sini çekerken ve henüz şampiyon seçme ekranındayken bir like atarsanız, yani üşenmeden moruk hemen telefondakiler, bilgisayardakiler mouse'larını kullanaraktan falan filan kısadan bir like atarsa ve abone olup olmadığını kontrol edip değilse olursa, üstüne bir de Discord'umuza gelirse, hele ki zilleri de açarsa biz bu seriden daha çok fazla çekeriz. Sizlere içerik üretmeye devam ederiz. Ve bu VS videosunu beğeniyorsanız abi 2500 like gelirse o günde bunu seriye bindirip en azından her hafta veya iki haftada bir VS atacağımızın garantisini ben size veriyorum. Şimdi devam. Kanka nasıl yapıyoruz? Rastgele mi yapalım yoksa istediğimizi alalım mı?
Kanka ilk iki maç rastgele, sonra mainler.
Diyorsun.
Hadi.
Okey hadi.
Rastgele tıklıyorum.
Bak kaydına bakarım ha.
Ya aa, illa açacağız abi.
Tamam lan tamam. Birinci de yapmamıştın, ikincide de yapmazsın.
Tamam yo yapacağım abi. Dur göstereceğim yani.
Tamam.
Kaydı başlattım. Hah, rastgele tıklıyorum hadi.
Tamam. Bu arada bir şey fark ettim. Kanka rastgele mi? Rastgele mi?
Rast bence ama rastgele yazmışlar.
Burada S, T'yi koymamışlar. Tamam.
İşte Brah Moment böyle bir andır.
Bilemedim.
Bana geldi Hero'm. Ben aldım Hero'mu.
Tamam. Dur seçme ürün yapayım.
Ben de. Ürün yapıyorum zaten.
Geçen sefer oynadığım hero çıkmış bu arada, bana çıktı yani.
Hadi ya, ne lan o? Ne oynamıştın ki sen?
<laughs> Bilmem.
Bana genelde AP gelmişti. Büyü direnciyle gireyim hadi. Lan dur, yanlışlıkla başka buraya tıkladım.
Ya o.
Sıçra tutuştur giriyoruz değil mi?
AB oğlum. Aha.
Yo yo, sana genelde AP hero'lar gelmişti, öyle hatırlıyorum şu an.
Yok be, ne alakası var?
Görecek.
Tahmin edeyim mi lan? Z.
Yok. Şey mi düşündün?
Vallahi.
Şey mi dostum? Yine yangınlar.
Şey mi düşündün?
Vallahi.
Şey düşündün değil mi? Alihan rastgeleye basmamıştır gibi düşündün.
Ha.
Ya ya vallahi yapmadım.
Bir önceki videonu izledim, yapmışsın öyle bakalım.
Yok, yemin ederim ki yapmadım.
<laughs>
Yo kanka, öyle bir şey. <laughs> Kaydı var, hala inkar ediyorum onu.
Nasıl yok?
<laughs>
<laughs>
Eğer yalan söylüyorsam şu herif beni s**sin.
Priz çıktı kanka, vallahi hiçbir şey yapmadım. Zaten bak ADC bilmiyorum ben yani. Gidip de ADC seçmem. Kendim seçsem.
Yani hadi inanalım bakalım.
Vlad güçlü ya. Sen niye bunu söyleniyorsun Vlad'a? Bu arada bir şey fark ettim. Kanka rastgele mi? Rastgele mi?
Ne oğlum? Garip bir çar ya. Ben sevmiyorum Vlad.
Yok yok, vallahi güçlü.
Yapmışım bir şey ya. Lan! Lan
Şimdi başım belada harbiden kardeşim. E öldün sen.
Bu ne lan? Bu ne? Dur dur.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Ay kendime güvenemedim. Vallahi güvensem kesecektim seni. W tutuştura.
Vallahi kesermişsin.
Vallahi kesermişim.
Ama haksızlık bu, haksızlık.
Güvenemedim.
Hop. <laughs> Fırladım ki.
Ne fullleyeceksin sen daha, dur. Aa oğlum ya, benim sana sürekli şimdi...
Hazır mısın?
Ha, uzak dur, uzak dur. Kırmızı dur dur dur.
<laughs> Ne oldu öyle?
Sen misin ki onu harcayan?
Kaldın öyle.
Kim kaldı? Daha ne vurayım?
Yapar mısın? Yapar mısın?
Yok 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 yok, gaza gelmeyeceğim.
Düşündüğümü yapacak mısın?
De em boşluğa gitti lan benim he.
İşte. Ama ama. Öyle atladım. Bir tane vurayım. Pat. Ama ama.
Yat bakalım.
Bir şey bir şey.
Yat bakalım.
Bir şey verin, bir şey verin.
Gel gel, veriyorum gel.
Ağzına vereyim de aklın başına gelsin.
<laughs>
Ya.
Kardeşim sen bu Vlad'ı beceremiyorsun galiba ya. Onda da Vlad aldığında ben yenmiştim galiba değil mi?
Beceremiyorum Vlad. Her ilk defa ilk de beni şey yakaladın. Kötü yakaladın. Ondan öldüm. Yoksa alırdım.
Yeah, güzel kestim şimdi bu arada bak.
Tabi tabi çok çok.
Tamam hadi hadi. İkinci maç. Let's go.
Go.
Evet, round 2 kanka.
Seçiyorum.
Bas rastgeleye.
Bastım.
Oh. Bas rastgeleye.
Bastım.
Oh. Bunu da vermezsin ya. Ciddi diyorum, bunu da vermezsin ya.
Ne verdi?
Sürpriz olsun kardeşim. Sana ne verdi?
Valla bastım kanka rastgele, bana güzel bir şey verdi. Valla bastım kanka rastgele bana.
Yemin et.
Yeah.
Valla bastım kanka rastgele, bana güzel bir şey verdi. Yani.
Ne kadar güzel şimdi.
İdaresi var. İdare eder. Şimdi rastgeleye basıyoruz değil mi yani? Rastgele basarak alacaksak okey.
Vallahi rastgeleye bastım lan.
Tamam, ben de rastgeleye bastım aga.
He tamam. Kitle kanka.
Tamam. Hadi kilitleyelim bakalım. Ya son verdi.
Yok.
Z. Z Z. Lan sen var ya.
Evet.
Ha, yalancı.
Kanka bu sefer vallahi kayıttan görürsün. Yemin ederim rastgele basıp Z geldi. Ben de çok şaşırdım.
İyi. Sen de göreceksin kayıttan. Ben de rastgele bastım.
Tamam.
Lux verdi. Hadi bakalım.
Oğlum bak senin Lux'ın benim Zed'imden daha fazla zaten. Sen ne ara oynadın lan 41K?
Allah Allah, değil mi?
Bak bu senin bir de main hesabın. Hiç deme bana oynamadım başkası oynamıştır falan.
<chuckles> Evet oynadım kanka. Evet yaptım. Ben yaptım falan.
<laughs> Yani seninki main'imsi bir şey. İyi bildiğin bir çar. Benimki de main denilebilir.
Seninki de işte öğrenmeye çalıştığım bir şey falan.
Aa, bunu dedin ya şimdi bak. Try hard mode on. Okay.
Sana öyle bir item aldım ki.
Ne?
Sen beni...
Zhonya'nın 1100'lüğünü aldın.
Ha, nasıl bildin?
<laughs> Oğlum klasik Zed'e karşı alınan itemdir o.
Sen beni kes. Tamamdır. Buradan 15 zırh alacağım. 15'te kendim aldım 30.
Bak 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 şuraya bir gel. Vallahi vurma ama bak izle sadece. Şunu görüyor musun bak.
Tamam hadi.
Şunu yani ben bu oyunu bitireceğim demek.
He.
Dur lan oto açık ha.
Aynen kardeşim.
Hop. Oğlum senin karşında kim var? Ha? Yedim sandın değil mi?
Hani vurmuyorduk bu? Atma yalandan attım ben onu.
Oğlum ya bırak ya, doşladım ben onu <laughs> yiyordum.
Ha, haksızlık ama ya.
Oğlum biz biliyoruz biliyoruz. Ben o kadar iyi biliyordum ki arkamı döndüğüm an Q atacağını. Gel gel.
Böyle mi?
Bak.
Oh tertemiz.
Yediğin hasara değdi mi?
Tertemiz. Yedi tabi. Sen beni kes. Tamamdır.
Al o zaman. <laughs>
Hiç kendin bile bilmiyordun öldüreceğini. Bir şey diyeyim mi?
Yemin ederim bilmiyordum.
Ben çık main'imi alayım da görsen şimdi.
Neyse. Kolaydı kardeşim.
3-2-0'dan nasıl çevrilir izleyin beyler.
2-0. Devam. Sardı. <laughs>
<chuckles>
Evet kardeşim. 3. maça geçiyoruz. Main'leri çekiyoruz değil mi bu maç şimdi?
Geçelim. Main'lere, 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 main'lere.
Aa, main'leri hangisini alsam ki şimdi?
Alayım bu oyunun götünü 2.
Ben her hero benim main'im kardeşim. Her hero'yu main'im gibi oynuyorum ben.
Aynen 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 aynen. Gel. Gel hazırım. Yok etmeyi bekliyorum seni sadece.
Dur la dur bir rune yapak.
Çok doluyum oğlum. 3-0 vermem ben sana bu oyunu.
Aga. Kata al be.
Aldım.
Kata mı aldın?
Vallahi çok fenayım.
Kesin Luji aldı gene ya.
Dynamo aldım.
Evet.
<chuckles> Kata.
Sen ne aldın? Harbi mi lan?
Yiyeceğim seni. Surprise.
Oo ama oğlum bak.
Kodumun yalancısı seni.
Olsun bak tıkla kaç kalan. Tıkla.
73K ne oğlum? 73K diye main mi olur lan?
7 level. Evet.
<laughs> Tabii. 2 dakika, 2 dakika düştük hemen 4 4 oldun ya vur.
Tak aldın mı bunu? Bu ye.
Ay Q bitmiş, Q bitmiş, yanlış girdim.
Niye bitsin manam sana? Skill atınca bitiyor manam.
Boş boş skill atıp duruyorsun. Oğlum bak sende hile var ha.
Ben orada mıyım?
Lan ya kanka.
<laughs> Nice flash moruk. Ne oldu? Ne? Heh.
W'm var sandım. Allah belamı versin ki W'm var sandım da öyle kafa attım. Yokmuş W'm.
Olsa ne yazar moruk? Oyna hadi 2-1.
Ya ben bunu zaten vermiş sayıyorum. Hadi geç tamam. Ha. Lucu almış karşıma main'im diye geçiniyor burada. Daha hakkımız var. Ne olur yani. Kardeş de oynasın. Kardeş de kazansın.
Tabi tabi. Devam et, devam et.
Bak gene böyle diyor. Zaten bir oyunda olduğun için oyun oluşturamazsın diyor. Lan zaten oyundaysam nasıl bu ekrana geldim?
<chuckles> <chuckles> Şimdi devam et. Ne aldın?
Zed aldım. Sen ne aldın?
Harbi mi? Ben de.
Zed mi aldın?
Ha.
Oğlum söyleseydin ben de senin main'ini alırdım. Main'leri değiştirdik derdik. Ya nasıl fikir?
10 numara, 10 numara.
<laughs> Ya oğlum.
3, 2, 1.
<laughs> Ya. Bak bu senin yaptığın hile şu an, farkı kapatmak için vallahi hile yapıyorsun ya.
<chuckles> Ne? Ne? Hayır. Main mi değil mi? Main'im kardeşim.
Ya main falan değil kardeşim.
Neyin lafı ediyorsun? Ney?
Bir dahaki oyunu gene rastgele yapıyoruz.
<chuckles> Ne oldu lan? Niye alıyorsun? Dusu alınca niye alıyorsun sana söyle.
Oğlum ya şey ya.
Ne?
Beleş ya. Çar.
Sen de al. Sen de al.
Vallahi. Ben oynayamıyorum oğlum ADC.
Ben Zed alıyorum. Hiçbir şey demedim. Zed oynadın orada.
Ha bak bir dahaki oyun ne yapalım biliyor musun? Gerçekten. Aynı hero'ları alalım.
Ha.
Ortak bir şey belirleyelim.
Tamam lan.
Aynı hero'larla oynayalım bir tane de.
Tamam lan.
Tamam.
Kabulüm ama.
Tamam. Lan ben var ya Zed'e aşığı bir insanım galiba. Güzel.
Eşeğin
Güzel. Ne oldu?
Ağlama bir sürü ya. Daha yeni başladık. Tak.
Tak mı?
Tak tak. Tak. Ne oldu?
Al tak.
Ne oldu? Benim canımı görmedin değil mi?
Ben kazandım takası.
Yo.
Yeah.
Tak.
Ya oğlum şunu nefret ediyorum <laughs> Q'ndan. Ha ne oldu? Nereye gittin? Aha ha. Boşladın şu an.
Aa.
Ya.
Gel. Gel. Aynen oradayım.
Aldım ki. Aldım ki. Aa, yemezler.
Aa, lan bir iki tane daha vurabilsem öldün ha.
Yemezler. Biliyorum. O yüzden direkt flash koydum zaten. Senin atacağını da biliyordum. Gel gel gümüle gel.
Seni öldürünce bu oyun o şarkıyı koyar mısın?
Gel gümüle gel. Koyarım kardeşim de. Aa, ulti olunca da al.
Heh, bak ultim yok. Hemen ultisi var nasıl? Konuşmayı kesti, odaklandı.
<laughs> Vallahi oynayacaktım üstüne biliyor musun? Direkt üstüne oynayacaktım.
Fark ettim.
Ben bu VS'yi uzatacağım. Ben bu VS'yi kazanacağım.
Aynen kazandım moruk şu an. Şu an kazanıyorsun. Tak bunu da al. Aa.
Ya var ya can alman umurumda değil de mana alıyorsun ya. O beni sıkıntıya sokuyor. Ya yemedim. Al ya vallahi yemedim Q'yu ya.
<chuckles> Öldün öldün. Gelmezsen ver şarkıyı moruk. Gel gel Lümine'yi ver.
Benim gibi.
Gel gel Lumine, gel gel Lumine. Söylemeye başla.
Gel gel gümle gel. Hadi söylüyorum. Gel öldür lan. Gel dive at lan bana. Q'na.
Aynen kanka. Hop bay bay sana.
Ölmem ki.
Öldün mü?
Sen öldün mü? La tutuştur bak sen ölürmüşsün lan.
Ay anasını ben ne öleceğim? Hop bıraksaydın.
Oğlum farmlar vurmayın, manyak mısınız? Kanka ben şu an farmı ölsem bu VS'yi kim kazanmış sayılacak? Oğlum çok mantıklı lan, ölüp item alıp gelsem ya farmı ölüp.
Ben. Yok ya.
Niye sana ölmedim ki?
Bana ne? <chuckles> Kafanı
Kanka kafanı ne yapacağım o canla, ne kadar onu almasam zaten öleceğim.
<laughs>
<laughs> Ya.
Tertemiz öldürdüm, tertemiz.
Bırak gel. Lucian sayesinde 2-2 yaptın da hadi bakalım 3. de görüşeceğiz seninle.
Gel bakalım. Hadi Lus oynayalım. Lus.
Hadi lan.
<chuckles>
<laughs> Yeter.
Dum dum kurşun koydun şu şarkıyı koymayı unutma.
Tamam koyacağım onu. Evet kanka 2-2'yiz. Son maçımızı atıyoruz. Alan kazanır. Hero'muz ne olsun?
Morgana kanka. Bence eşit.
Morgana mı olsun?
İkimiz de yani.
Bakayım var mı? Aa, bende yok ki kanka.
Ne var?
Vallahi yok bende Morgana.
Ne var?
Bir sürü hero var. Sayayım mı hepsini?
Brand alalım hadi.
Bakayım. O da yok.
Lan ne var o şurada?
<laughs> Vallahi yok. Şöyle bir bakıyorum.
Yasuo.
Gel Yasuo alalım gel.
Hadi lan.
Hadi ikimiz de oynuyoruz Yasuo bakalım. Ne lan? Ne? Ne? <laughs>
Oynuyoruz derken ikimiz de derken.
İkimiz de oynuyoruz işte.
Tamam. İnanmış arkadaşlar. Oynadığını falan sanıyorum. İki elle kayınca milyondan.
Ha 22K'ya 33K ha?
Kostüm bile yok be.
Senin var benim yok.
Ne aldın? Hadi. Ayakkabı mı aldın? Ötekini mi?
Öteki derken sen ne aldın? Dorak Sada mı aldın?
Bir tane doruk var. Bir de ayakkabı var.
Ben öyle almadım.
Oo.
Ben şey aldım. Oyunun başlangıç itemlerini aldım kardeşim.
Aa, olmadı bu.
Ha, sen de alaydın, markette ikisi de satılıyor.
Hadi.
Hani ayakkabı almıştın sen?
Ayakkabı mı aldım dedim ben sana.
Ha. Şimdi mantıken benim kazanmam lazım. Ananı.
O, o Q'ları kaçırırsan. İnanmış arkadaşlar. Oynadığını falan sanıyorum. İki elle kayınca milyondan. Kazanırsın kardeşim.
<laughs> Yat lan aşağı. <laughs>
Duvarı unuttum ben.
Uuu, çok güzel duvardı. Kolay oldu sanki ya son maç, hani böyle izleyiciler şu an diyordu ki bir çekişmeli oldu ha falan filan. Böyle sanki birazcık kolay.
Ya abi. Ah. Ya.
Bir tık içerledin sanki kankama.
Vallahi çok almıştım be.
<laughs> Peki bir şey soracağım. E dönmemiş miydi? EQ'yu niye yapmadın?
Yok kanka ucundaydı o da tam dönüyordu.
Hadi be. Ben içimden aha şimdi EQ yapacak öldüm diye düşünüyordum. Bir baktım böyle kılıç rüzgar atarken bir eli Kenara gidiyor ya. Onu görür görmez W'ye bastım kardeşim. Bir sevindim dedim, tamam kazandım. <laughs>
Ballısın moruk, ne diyeyim yani. Bir şey demiyorum.
Ben beraberliğe sevinmem kardeşim. 1-1 kaldı. Şimdi sayın izleyicilerimiz buna bir 2500 like atarlar. Üçüncüsünü çekeriz. Seni beraber değil de böyle yenmiş olurum yani o zaman. Ne diyorsun?
Tabii tabii. Şu an hadi 1-1 olsun hadi. Hadi seni mi kıracağım?
Tamam ya, 1-1 oldu. Tamam ya. Bir dakika, ne demek seni mi kıracağım? Sanki sen veriyormuşsun gibi.
<chuckles> Öyle kal.
Kazandım oldu kardeşim. Evet arkadaşlar, çıkarken like atmayı ve abone olup olmadığını kontrol etmeyi unutma. Bay bay.
Baybay.